Türkiye Ekspres Haber olarak şu anda Malatya'da meydan yapacağız. Peki vatandaşlar siyasetçilerini tanıyor mu? Malatya'nın kaç milletvekili var ve hangisini daha başarılı buluyorlar?
Talha Pınar'ın sesi, Talha Pınar'ın gösterelim. Bizler yardım edemezsek de dualarımız daha önce
Vekilimiz var.
Altı.
Altı vekil. İsimleri sayar mıyız?
Üçününkini bileyim.
Kimler?
Bülent Tüfekçi, Öznur Çalık, Hakan Kahtalı.
Bülent Tüfekçi, Tüfekçi çıkmadı mı lan?
Yoktur idi. Bir de Vela Baba.
Ee, Mehmet Veli Efendioğlu.
Ha, bir de ya Çerçi var.
Çerçi nerede ha?
Neyefendi ha, M H P'ninki Bülent.
Peki bunlar için hangisi daha başarılı?
Ha?
Hangisi daha başarılı?
Hepsi birbirinden üstün. Malatya'yı uçurttular.
Üç, uçuruyorlar.
Malatya için süper adamlar.
He canım.
İnan.
İyi. Ben de öyle diyeyim.
Ee, ha baba.
İyi. Allah başımızda eksik etmiyor.
Kayısı yirmi liraydı, elli lira yaptılar. Ondan sonra şeker fabrikasını faaliyete geçirdiler.
He, un kaç liraydı? E valla hiçbirisinde bir hayır görmedik. Malatya milletvekilleri hiçbirisinde de bir hayır görmedik.
E şimdi ayıp ettin.
Ne tanıyık, ne bilik, ne de görmüşük.
Adamın hakkını yedin ya. Adamın hakkını yedin.
Gelmiyorlar. Malatya'ya gelmiyorlar.
Hele Ahmet Çakır, Ahmet Çakır bir kere
Abi siz vekilleri tanıyor musunuz?
Tanıyım. Altısı da yirmi beş kuruş etmez. Yok hani şu halkın içine çıkmış da bir gezmiş mi sormuşlar mı hani?
ya geçen buradaydı.
Milletin durumunu sormuşlar mı?
E gerek yok la, gerek yok.
Ne yapıyor diye sormuşlar mı?
Televizyon izliyorlar şimdi.
Utandıklarından bir tane halkın içine çıkıp da gezebiliyor mi?
Vekilleri e, tanıyorum. E, beyefendi de isimlerini söyledi, söylemeye gerek yok. Efendim iyi midir, kötü, müsaade edin.
Birbirinden üstün.
Dünyada ilk defa bir parti yirmi yıl iktidarda kalmış. Anlatılanlar gibi bunlar kötü olsaydı A milletvekili, B milletvekili yirmi sene halk bunları iktidarda tutar mıydı?
Yok.
Cumhurbaşkanımız en son yüzde elli iki oyla geldi. Efendim diktatör, faşist falan filan. Suçlayanlar faşisttir. Değillerse, demokrasiye inanıyorlarsa, özgürlüğe inanıyorlarsa kendileri niye seçilemiyor? Örneğin C H P Genel Başkanı dokuz seçim oldu, dokuzda kaybetti. Tayyip Erdoğan'ı faşistlikle suçlayan en baştan o.
Malatya'da altı tane vekilimiz var.
İsimleri sayar mısın?
Öznur Çalık var, Bülent Tüfekçi var. Diğerlerini Hakan e, Kahtalı var. E, diğerini diğerlerini de Ahmet Çakır var, pardon, Be- Be- Ahmet Çakır var. Di, e, bir de Fendoğullardan bir tane.
Bunların için hangisi daha başarılı?
Valla milletvekillerinden bilmiyorum. Milletvekilleri ne kadar başarılı, ne kadar başarısız onu yani tahmin etmek zor. Yani kafada dağıtmak şey. Ama biz başkanımıza güveniyoruz.
Tanımam, bilmem. Gelmezler, gitmezler. E, ortalıkta pahalılık var. Her şey başına almış gidiyor. Yani biraz önce arkadaş C H P'yi kınadı da e, Atatürk İnönü yedi cephede savaştı. Bugün kötü Yunan e, bizi köşeye sıkıştırdı. Bunu da inkar etmemek lazım. Açlık var, e, yoksulluk var iken yedi cephede İnönü Atatürk savaştı. Ama bugün Yunanistan'a karşılık veremeyik. Bayağı sıkıştırıyor yani. Üstümüze üstümüze bayağı geliyor. Yani hiçbir devlet lideri kabul etmez bunu. Valla biz yutuyuk yani. Bilemiyorum.
Öznur Çalık, İhsan Koca. Yani bunlar diyebilirim.
Hangisi daha başarılı?
Vallahi abi e, memleket için yani çalışan kimse başarılı odur.
İyiyim, sağ ol, var olasın. Şimdi, he?
Vekilleri tanıyor musun abi? Vekilleri tanıyor musun, milletvekillerimizi?
Vallahi isimlerini biliyor ama e, mesela Öznur Çalık var.
Sayar mısın abi?
E, ne bileyim vallahi. <laughs> Ya bilmem ne, ben şimdi görmüyorum ki şeyde. Yani ben şimdi yönetimde e, şikayetçi değilim. Ama mesela halkın arasına girip hal hatır edip kas Malatya'nın milletvekilleri bir şey, kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama şimdi vatandaş diyecek ki ya zam zamın üstüne. Ve biz bunun bilinci içerisindeyiz. Yalan yok. Ha, Avrupa Birliği mesela Türkiye'de gelişmesin, her bize muhtaç olsun. Yani bu zammı faizi uygulayan hep Avrupa'dır. Tabii Avrupa'dır. İkinci husus. Şimdi Talip ülkesi için çalışıyor yani. Bak ben bir çıkarım da yok bu partide. Bir çıkarım da yok. Ama çalışıyor mesela Osmanlı'nın yapamadığını Tayyip Erdoğan yaptı. Ardahan'dan tut Edirne'ye kadar ya dağları deldi Ferhat gibi, yollar, otoban, denizaltı, denizüstü hastaneler, yani havaalanları. E, iki bin yirmi üç ne yapacaksınız yapın, iki bin yirmi üç yılının önünü kesin. Buna ben şahit oldum. Ya ben okur yazarım yani, bir tahsilim de yok fazla. Ya biraz da kendi kendimiz devletçi olacağız. Şimdi her şey devlette beklemeyecek bunu.
Yani hatayı kendimizde arayacağız. Şimdi devlet, şimdi ben bir siyaset lideriyim. O milletin oyunu almam için her türlü çareye başvururum. Ama mesela FETÖ'cü olsun, P K K taraftarı olsun, Avrupa Birliği olsun. Ya Türkiye değil bize muhtaç olsun. Biz de alışveriş yapın. Akaryakıt çıkarmayın, uçak yapmayın, tank yapmayın, tüfek yapmayın. Biz de alacaksınız. Kayseri'de fabrika vardı uçakın. Eskişehir'de vardı. Amerika ne dedi? Gelin dedi, yapmayın benden alın. bin dokuz yüz yetmiş ikide ben askerdim. Amerika bize tank gönderdi M kırk sekizleri. Türkiye'de M kırk yediler vardı.
iki bin kişi ekmek yedi.
Ne? Tamam, üç bin kişi çalışıyordu orada.
Ee, şimdi ne oldu?
Ben biliyordum. Ben de tütün ekiydim ben. Ya
Şehrin göbeğinde fabrika olur mu hiç?
Kemeri alıyordun.
ben bak bak.
Şehrin gözünden fabrika olmaz.
Kemer al.
Gel Avrupa'ya, her tarafta dışarıda.
Bak bak hemşerim. Tamam bak.
E, kemer al, belediyesini al.
Dışarıda git bak, organizede fabrikanın sayısı bellisiz.
Vagon fabrikasını al.
Şimdi bak bak bak. Sizin fikrinize ben katılıyım.
Sayısı belli organizedeki
Saygım
Vagon, vagon
fabrikanın.
sonsuzdur.
fabrikası boş. Tekeli götür oraya yerleştir.
A partisi, B partisi ben şey etmem. Tamam. Biz eskiden C H
Satacaksın ha.
Olmaz, olmaz.
P'liydik.
Sizin
Ha olur mu hiç, olur mu?
Ama C H P'nin
derdiniz yani karışıklık çıkartmak.
Sizin derdiniz hazırı satıp yemek.
dikili taşını görmedik.
Yok, hazır satmak biz.
Dikili taşını görmedik.
Yaparız.
Malatya C H P'nin kalesiydi.
Bak sana söyleyeyim bana.
E sonra C H P bitti, M H P'ye döndük.
Hakkari'ye kadar otoban yol gidiyor, otoban.
Özal'a döndük.
Tamam mı?
Satılandan haberin yok.
He.
Ha, yok.
He.
Otobana git ama hele.
Yapılanı görüyorsun,
He.
Baban mı yaptırdı o yolları sana?
satılanı görmüyorsun. Baban mı yaptıydı fabrikayı?
He.
Ha, o fabrika. O yol, fabrika iki bin kişi çalışıyor, on binlerce çalışıyorlar.
Sümer Bankı baban mı yaptıydı?
Ya sen bil, bilmişsen ben seni çıkaracağım tabii.
Tabii babam yaptırıyor.
He.
Ha ya.
Sattın da yaptın, öyle değil mi?
Ya yaptım, neyi sattım ya?
Bizim
Yok bak dur, orada
Sattı demeyi belli.
vergimizle yaptın, cebinden mi
geleceğim. Orada
Sattı demeyi belli.
yaptın?
geleceğim.
Perişanı. Hala bir dakika. Perişanı. Allık metülü. Nani metülü.